Şimdi arkadaşlar artık IS ile LM'yi kavuşturmanın vakti geldi. Şimdi hemen bir çizim yapalım. Malum arkadaşlar, pozitif eğimli tipik halinde çizdiğimiz bir LM eğrisinin üzerindeki tüm noktalarda para piyasası dengede idi arkadaşlar. Bununla birlikte yine tipik olarak çizdiğimiz bir IS eğrisinin üzerindeki tüm noktalarda ise mal piyasası dengede idi. Bununla birlikte arkadaşlar şurada IS ile LM eğrisinin kavuşup da birbirleriyle kesiştikleri A noktasında diyeceğiz ki biz mal ve para piyasaları eş anlı olarak dengede arkadaşlar. Yani her ikisinde de denge söz konusu. Şimdi buradan aşağıya indiğimizde diyeceğim de şey aklıma geldi. Buna aynı zamanda iç denge diye de hitap edebiliriz arkadaşlar. Buradan aşağıya indiğimizde gördüğümüz gelir seviyesine denge gelir düzeyi diye hitap edeceğiz arkadaşlar. Ki gördüğünüz üzere bu çoklu bir denge. Bununla birlikte döndük sola, gördüğümüz faiz düzeyine ise denge faiz oranı diye hitap edeceğiz arkadaşlar. Tamam, A noktasında mal ve para piyasaları eş anlı olarak dengede de hatırlayın IS'nin ya da LM'nin üzerinde değil de başka bir yerdeysek, sağında ya da solundaysak bunlar dengesizliği ifade ediyordu. O yüzden bize bu tarz sorular sorulabilir. Mesela şöyle bir nokta soruda tarif edilerek mal ve para piyasası açısından ne söylenebileceği sorulabilir. Nasıl tarif edecek bunu? IS'nin sağında, LM'nin solunda kalan bir nokta. Biz de bu tarz sorulara rahatlıkla cevap verebilmek için ben mümkün olduğunca çok noktayı ele alacak şekilde işaretlemeleri hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Şu 4 nolu noktamız olsun. Şurası 5. Şurası 6, şurası 7 ve şurası da 8 numaralı noktamız olsun. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bu noktaları tek tek önce mal piyasası açısından bir değerlendirelim. Sonra para piyasası açısından, En son olarak da tahvil piyasası açısından değerlendiririz. Hatırlayın, para piyasasının tam tersi yaşanıyordu tahvil piyasasında. Peki nasıl yapacağız bu değerlendirmeyi? Hemen önemli olarak hatırlamamız gereken şeyler var. 1. IS'nin sağını solunu nasıl hatırlıyorduk? Nasıl? IS. Hemen yazıyorum ben de. Şurası IS, şurası S. Peki neydi bu? Tasarruf büyüktür yatırım. Mal piyasasındaki arz fazlası ya da şöyle yazayım, mal arz fazlası. Bununla birlikte arkadaşlar yatırım büyük tasarruf derken de mal talep fazlasını ifade ediyorduk. Mal piyasasındaki talep fazlası öyle de denebilir. LM'yi de öğrendik arkadaşlar. Onun sağı solu için de şunu kullanın demiştim. ML, ML diye yazdıktan sonra LM'nin üzerinde eşit para arzı para talebine, üzerinde işaret büyük, altında küçük. Peki bu ne demek? Para arzı büyüktür para talebi. Yani para piyasasında bir para arzı fazlası var ya da para piyasasında bir arz fazlası var. Para talebi büyüktür para arzı ya da para arzı küçüktür para talebi demek. Buna da ne demiştik? Para piyasasında talep fazlası ya da para talebi fazlası var demiş idik. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunları bildikten sonra, doğru düzgün yazdıktan sonra nereyi sorarsa sorsun rahatlıkla cevaplayabiliriz. O yüzden bir numaralı nokta ile bir başlayalım. Şimdi bir numaralı noktamız, Roma rakamı kullandık, yine öyle yapayım arkadaşlar. Bir numaralı noktamız nerede? Önce mal piyasası açısından bakarsak IS'nin sağında kalıyor değil mi burası? IS'nin sağındaki noktalar için ne dedik? Mal piyasasında bir arz fazlası var dedik. Hemen bir numaralı noktayı para piyasası açısından değerlendirebilmek için LM'yi dikkate alıp değerlendirirsek LM'nin solunda kalıyor. LM'nin solunda kalan noktalarda da para piyasasında arz fazlası var dedik. Ve geçtik 2 numaralı noktaya arkadaşlar. 2 numaralı noktada ise gördüğünüz üzere hala IS'nin sağındayım. O yüzden mal piyasasındaki arz fazlası için devam ediyor diyebiliriz. Ama artık LM'nin üzerindeyiz. O yüzden LM'nin üzerindeysek para piyasası dengede diyeceğiz. Geldim 3 numaralı noktaya. 3 numaralı nokta hala IS'nin sağında kalıyor. O yüzden yine arz fazlası mal piyasasında. LM'nin ise artık sağına geçtik ve LM'nin sağında para piyasasında bir talep fazlası söz konusuydu.
Sonra geldik 4 numaralı noktaya. IS'ye göre mal piyasasına bakarsak IS'nin tam üzerinde. O yüzden ne diyeceğim? Mal piyasası dengede. LM'ye göre bakarsak LM'nin sağında. O yüzden LM'nin sağındaki noktalar için talep fazlası var demiştik para piyasasında. Geldim 5 numaralı noktaya. IS'ye göre bakarsak artık IS'nin soluna geçtik. IS'nin soluna geçtiğimiz için mal piyasasında talep fazlası var diyeceğim arkadaşlar. Bununla birlikte LM'ye göre bakarsak 5 nolu nokta LM'nin sağında. O yüzden talep fazlası devam ediyor. Geldik 6 numaralı noktaya. 6 numaralı nokta IS'nin solunda kaldığı için talep fazlamız mal piyasası için devam ederken LM'nin ise üzerinde olduğu için para piyasasında denge var arkadaşlar. Sonra 7 numaralı noktaya bakalım. 7 burada. IS'nin hala solundayım. O yüzden talep fazlası diyeceğim. LM'nin de soluna geçtik. O yüzden para piyasasında bir arz fazlası var diyeceğiz arkadaşlar. Sonra sondan bir önceki diyeyim. 8 numaralı nokta. IS'nin üzerinde olduğu için mal piyasası dengede arkadaşlar. LM'nin ise solunda kaldığı için para piyasasında arz fazlası var diyeceğiz. Peki niye sondan bir önceki dedim? Şu anda mal ve para piyasası açısından denge dengesizlikleri netleştirdik. Ama arkadaşlar şu A noktasında buraya ekleyelim. A noktasında ne demiştik? Hem mal piyasası dengede hem para piyasası dengede. Hadi tahvile de buradan başlayalım. Tahvil piyasası da ne olacak? Dengede. Yani analizimizdeki piyasalarda denge sağlanmış durumda eşanlı olarak. Tahvili de tamamlayalım. Paraya göre söyleyeceğiz değil mi? Para piyasasında arz fazlası varsa tahvil piyasasında talep fazlası var. Para piyasasında denge varsa tahvil piyasasında denge var. Para piyasasında talep fazlası varsa tahvil piyasasında arz fazlası var arkadaşlar. Ve şurada aynı şeyler geçerli yine. Para piyasası dengede ise tahvil piyasası dengede. Para piyasasında arz fazlası varsa tahvil piyasasında talep fazlası deyip tamamladık. Gördüğünüz üzere gayet basit bir analiz aslında. Özellikle şu IS'nin sağını solunu biliyorsak çok da sorun yaşamayız arkadaşlar. Hemen resmini çekeyim, devam edelim.